Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçın. Bugün sizlerle birlikte hapishaneye düştüm. <laughs> Şaka bak, hapishane sımulator diye bir tane oyun vardı. Dedim ki bunu yapmaya çalışalım. Okuyalım bakalım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Tabii ya, tek yapmam gereken on metrelik kazmak. Şimdi yerdeki halıyı toplayalım. Diyeceğim oyundaki müzikten telif yemeyeyim lan. Dur şöyle kısayım da. Oyundaki müzikten telif yersek daha da sıkıntı. Bir bakıyoruz telifi, sıkıntı olur. Tamamdır. Bu oyun aslında daha yeni çıktı. Yani iki haftalık daha bir çıkım. Benim de umrem olduğu için anca Allah herkese nasip etsin. Şöyle kırarım betonları. Kır abim. Müzik telifi değilmiş. Hemencecik bir baktım. Kesim yapmadık. Bir yandan hemen baktım. Raftaki bardaklar kaşığı al. Al. Kaz. Eşyayı bul. Bu ne? Kantin. Tamam, daha da kazanım ki enerjimiz boşa şey olsun. Yani boşa gitmesin enerjimiz. Bak en sevmediğim oyunlarda bak. Neredeyse küfür ettirecek kadar şey oluyor. Oyunu yapıyorsun madem, oyunun yapımcısı. Bunlar telefonda oynayacaklar da var. Telefonda oynayacaklar da var yani. Adam gibi bir sımulator oyunu yapın ya. Bunlardan yarım hakkı size de yap verin yani. Hapishane sımulator oynuyoruz burada. Yakışıklı güvenlik gelecek birazdan. Ah sana bak sana kaderime halime baksana. Tamamdır. Yeteri kadar kazdım. Şunu halıyı aç. Derken halıyı kapa olması lazımdı. Bak çeviriyi de yanlış yapmışlar. Gerizekalı herif. Tamamdır. Eşyaları parmaklıktaki yanındaki sıralara koy. Tamam, aleti yatağın altına tak. Bakayım. Bayağı gizledik. Bu ne? Topla. Klozete dök. Ulan burası tıkanık ki. Sifonunu gönderemez. Arkazda diye bir tane hapishane vardı o. Gardiyanı bir çağırın. Gardiyan. Az sevdiklerim yok burada. Basıyorum. Bastım. Vay tipini sevdiğim vay. Burada bir ses duydum. Duydum tabi. yirmi iki bunun için. Niçin? Verdim. Bu ne lan? Tuvalet kağıdı verdi. Tövbe tövbe. Bakalım bu neymiş? Tövbe. üç. Ver. Gidiyorum ben gene. Hücrene dön. Kapıyı yeniden kapatalım. İyi böyle tak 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 oyunu. Hiç yani farklı bir şeyimiz yok. Hemen başlayalım açmaya. Hızlıca kazacağız hadi. Kaz babam kaz. Nereye kadar? beş tane eşya sat diyor. Eşya buluruz şimdi inşallah.
Bu büyük ihtimalle dört bölümle bitecek bu oyun. Haberiniz olsun. Arada sırada sesler gelebilir. Yanlış anlamayın. Oteldeyiz. Yani onunla olabilir. Otelde zaten video çekiyorum. Ayıp denen de bir şey var. Yani işim gücüm yok. Otelde video çekiyoruz. Size videosu bırakmamak için. Başka bir şey yok mu oğlum? O kadar kazdık. Bu ne lan? Şunu da alalım. Şöyle devam açalım. Eşyaları koy. Dur, gardiyan çağırmayalım mı? Elimizde alet var. Galiba sıfırlanıyormuş bu. Sakla aleti, sakla. elli tane de şeyimiz var büyük ihtimalle. Bu da e, çok zorda kaldığımızda rüşvet veya farklı bir şey olabiliyor. Tahminlerimi söylüyorum bu arada. Ha. Buradan sonra kestiğimde kürekle falan hızlı hızlı kazmaya çalışacağım. Bir tane tabut mu ne varmış? Tabii ki abiniz her şeyi öğrendi burada. on bir. Pazarlık yapalım ya seninle. on beşe kadar sat. Tamam. Git git git. Hadi yavrum. Gel çabuk. Direkt diğer gardiyanı çağıracağım. Şuradaki direkt görevleri tamamlayalım. Vur. Langıdı lan lan langıdı langan samsak dövecek. Hadi hadi. Şunları şöyle çıkart. Başla. Ulan böyle bir şey de kalsanız da düşünsenize yedi yirmi dört duvarın içindesin. Allah kimseye yaşatmasın. Tabii ki Türkiye'de hapse girmek daha kolay da neyse, bir tane tweet attınız mı giriyorsunuz. Mantıken. Ya şimdi gerçekleri konuşmak lazım bazı ülkelerde. Yani fazla bir şekilde konuşmayayım. Çünkü daha on yedi yaşındayım. Gencim. Yapmak istemiyorum böyle işler. Şöyle kaz babam kaz. Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmaz mı kardeşim? Ama baksana. Aa, çıkabiliyoruz artık iple. Doğru. O kadar şey yaptık ki. Sakladım aleti. Kapatalım şurayı. Bak işte. En sevmediğim şey tam neyini? Yapamıyorsanız yapmayın. Yarım kardeşim benim. Baksana. Şunları yollayalım hepsini kaldır. Uğraşmak istemiyorum. Öğeleri koy. Şöyle langıdı langan vuralım yeniden. Ulan gerçek hapishane böyle mi? Allah düşürmesin. dokuz. Pazarlık yaparım. on sekize kadar çıkabiliyoruz. on üç. Ver. Daha iyi bir kürekle takas et. Yaparım. Hadi git. Ne verecek?
Buradan bir tık keseyim mi lan? Sessiz mi oynasak? Buradan bir tık keseyim ben görev. Evet, devam edelim. Üç buçuk metre aşağıya kat. Ben bayağı bir ilerlettim. Tüm çanta falan, ip, hızlı tırmanma şeyleri, her şeyi yaptım. Sadece bir tek üç buçuk metre aşağı ineceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Hızlı hızlı kazarım. Bu ne? Kutu. Çok güzel. Yalnız tam bug'a giyecek kısmı, toprak temin kısmı beni kıllandırıyor. Düşünsene de o kadar şey veriyorsun bir tane bug'a. Ben ya sinirlendim o kadar şey. Ne? Tamam da çık. Şöyle yapalım. Direkt temiz. Hemen hızlı hızlı hızlı. Ya hemen tak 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 panik oyunu. Bak adam basit düşünmüş. Çok temiz. Böyle oynayan hastasıyım ben. Adam mesela basit düşünmüş. Yok şey bir şey yap. Yok savaş oyunu. Yok bilmem ne kötü etkeni. Bak mesela çocuk bunu çok rahat oynar. Eşyaları sat. Bu neymiş? otuz bir yok. otuz beş şöyle. Daha uyanmadım. otuz saniyem daha var, çık. Kazı yapmak hakkım var. Kalkın lan. Bak beni korkutma. Saniye niye bitti? Gelir mi? otuz saniye bekleyiverek. on bire kadar beklerim. Korkuyorum çünkü. on dokuz. İşte tam temleyin diyorum ya. Bundan bahsediyor. Uyuyarım madem go. İkinci güne geçerim. Okey, çıksana yavrum. Üç buçuk metre aşağı kazacağım ben şimdi. Hop hop hop. Gel buraya. Alet çıkart. Devam et. Ya eşek gibi alan açıyor. Gel şimdi. Çok hızlı kazarız böyle. Şöyle bir. iki. Ha direkt buraymış. üç. dört. Şöyle genişlet.
Devam et. Bu ne? Eski paralar. Şöyle. Ördek, sabun. üç nokta üç. Kazdım. Bu ne şimdi? Tabutu mu? Tabut çıkmadı ki. Abo! Adamı gömmüşler. Adamı gömmüşler babo. Şöyle tekrardan tabutu açmaya çalışacağım. Bence bu da bölümü bitirelim. Yeterli ya. Sonrasında tekrardan devam ederiz yani. Sararsa. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.